Durayım. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım, şuraya koyayım sizi. Bugün bana arkadaşım ne yapmış? Takı kavanozu yaptı. En sevdiğim arkadaşım. İsmini söylemek istemiyorum. Ama bizim sınıftan değil. Onu söyleyeceğim. Bizim sınıftan değil. Bir dakika geliyorum.
Merhabalar
Yanında kuzenim var.
arkadaşlar. Böyle bir takı tokam var.
Şöyle ben de göstereyim. Şöyle. İçinde en beğendiklerim şu altta.
Şu da şu kapağı da şöyle.
Kapak da şöyle.
Yani şunu açalım mesela.
Şöyle önünüze koyayım. <laughs> Şöyle. Çok güzel.
Arkadaşlar bekleyin şöyle.
Çok beğeniyorum.
İşte kutuyu çıkartacağım. İşte şöyle.
Şöyle yap.
Şöyle açıyorum.
Geldim. Ay ne çıkmış içinden? Bir tane. E, bu hobi çıkmış. Ve yiyelim. Açamadıysan açayım. Göster arkadaşlarına ne çıktıklarını.
Arkadaşlar bir tane hobi hobi çıktı böyle.
Şuraya git. Bir dakika.
Bir tane şöyle kartlar çıktı, göstereyim. Bu böyle. Bu da şöyle balıklı.
Teşekkürler. Yapan kişiye.
Bu da şöyle. Bu da böyle.
Şimdi devam ediyorum.
Bir de bu çıktı.
Arkadaşlar. Böyle kartlar koymuş içine.
Bu
Ve dışını zaten böyle şeylerle kaplamış. Mesela şu, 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 şu.
da şöyle mesela. Kişi.
Başka bir şey yok.
Bir tane daha sıkışımız var.
Şöyle göstereyim yine görmediyseniz. Şu, şöyle küçük küçük kartlar.
Bu şöyle.
Arkadaşlar böyle şapka çıktı.
Çocuğuma.
Galiba. Benim oyuncak bebeğim var, o da biliyor. Oynamıştık. Onu almıştır.
Şu da şöyle bir toka.
Ya da arkadaşlar dönesi almıştır. Tamam.
Neydi?
Bir şey demedim.
Neydi?
Bir tane de şöyle.
Arkadaşlar bilet kartım var.
Arkadaşlar dönesi yaparız. Tamam. Saçıma baktım. Şöyle.
Yırtılmış zaten. Okulda vermiş, vermişti.
Yok, öğretmenim koymadı mı? Şöyle bir şey, not defterim var. Ne yazmış? Üstte kalpli patili. Pati sevdiğime ölüyor zaten. Ne yapmış? Ben kendi kafasını çizmiş. Bunu kafamızı çizmiş. Eşittir iki yüz kafalıyım.
Bakayım.
Arkadaşlar bak şöyle dönenaz önemli.
Şöyle bir tokam var. Bu da şöyle bir toka.
Çok seviyorum arkadaşımı.
Şöyle bir toka.
Arkadaş, arkadaşımın adını söyleyeyim.
Söyleme bence. Söyleme. Arkadaşım mıydı, öğretmenim miydi?
Arkadaşım.
Bence de nasıl söylemem. Haberin olsun. Ay pardon, göstermedim değil mi? Şöyle.
İşte şöyle.
Çok sevdim. Denedim. Bakın benim saçım kuzenimle aynı ha.
Evet.
Şöyle.
Şu da şöyle toka.
Niye böyle büyük arkadaşlar? Çünkü benim saçım kalın. Gördüğünüz gibi. Hı.
Arkadaşlar şunu şöyle. Bir tane uşum koymuş, uç koymuş.
Ne bu? Bir tane sevdiğim kalemden koymuş.
Bir tane şöyle parlatıcı. Neyse sen gidersin.
Şöyle. Hemen annem gidiyor, ben babaannemdeyim. Sonlara doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. O çok beğendiğim süsü almış. Arkadaşlar benim labubum var. Onun videosunu atmadım. Bu TikTok hesabım.
Ben şöyle bir tane.
Şöyle. Şöyle. Bunu e, labubumun ya beline ya da boynuna takacağım.
Arkadaşlar şöyle bir
Çok güzel. Benim Barbie'me de ne almış bakalım mı? Çıkmıyor.
böyle bir toka.
Şöyle, şöyle bir çanta.
Sevdim.
Bir de şunu göstermemişimdir galiba. Unuttum.
Onu da ben vermiştim.
Hayır. Arkadaşım bunu sen vermedin ya. Benzerini vermişti. Şu. Şöyle bir ruj. Bunun küçüğü de var arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki de abone olun.
Bitti mi?
Tek turuncu var.
Ya bir de şey yap yani şey de yap.
Ne?
Mesela da kapatıyorum. Hadi geri hepsini topla. Arkadaşlar çıkmadı. Ha, çıktı. Elim orta. Arkadaşlar bunun şeyi bu çıktı.
Siz de bakın. Şöyle tespitlerimizi koyalım.
Tespit değil o kolye olmasın mı?
Koyalım.
Şöyle iki tane. Şimdi böyle yine şöyle açayım size istiyorsanız.
Şöyle bir tane uç.
Şöyle.
Şöyle.
Önce böyle bir toka.
Ben de
Sonlara çok yaklaştık. Şöyle bir çıt çıt toka takmıyorum ama yine de canı sağ olsun. Ama arada bir sıra takıyorum. Önüme çok çıkıyor saçlarım. En sevdiğim toka. En bak en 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 sevdiğim. Şimdi altlara doğru yaklaştık.
tokalarımızı da
Çok yaklaştık hem de.
tokalarımızı.
Son kalanı da göstereceğim. Sonra birlikte toplarız. Şimdi şöyle üç tane küçük tokalar. Şöyle arkadaşlar çilek desenli. Bir de şöyle bir bileklik bileğime oluyor böyle küçük. <gasps> Sonuna geldik. Çok heyecanlı. Şimdi bunun içini göstereceğim size ama iki başta önce abone olacaksınız. Sonra like atacaksınız. Sonra ding doka basacaksınız. Öyle göstereceğim. Yoksa göstermem. Gösteriyorum.
Arkadaşlar şöyle
Önce şöyle bir aynası, sonra şöyle bir tarayıp.
dur şeyini de takalım.
<laughs> Ve burada finish arkadaşlar. Ama sizinle beraber toplayacağız da. Şimdi en alta notebook'umu koyacağım.
Arkadaşlar abone olun. Bir de altı kutlayın.
Kuzenim bitirdi.
Çünkü sizin için uğraşıyoruz.
Evet. Arkadaşlar ben kendimi süslüyorum galiba.
Hay hay.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir de alt kınaya basın. Çünkü biz sizin için hadi yapıyoruz. Biliyor musun evet?
Gitmiyorum ya. Eşyamı toplayıp geçeceğim.
Evet.
Hı hı. Şöyle.
O da şurada yatsın.
Olmaz, okulum var. Da şöyle şöyle.
Ama bugün, ama bugün okula gitmeyelim.
Koyuyorum arkadaşlar tokalarımız. Hayır. Manyak mısın? Kaçıncı sınıf olduğumu boyumdan anlarsınız ama boyum yüksek. İlkokul dördüncü sınıfım. Son senem.
Arkadaşlar boyuma bakın.
Senin boyun öyle değil arkadaşlar. Bu sandalyeye çıktı.
Sandalyem.
Şöyle şunu koyuyorum. Bunu en sona koymak istiyorum. Çünkü çok beğeniyorum.
Arkadaşlar boyum bu kadar.
Parmağını kaldırma bence.
Boyum bu kadar.
Durun boyunuzu göstereyim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar boyu normalde şu göstereyim. Şu kadar boyu var yani.
Yok ayağım da var.
Tamam işte ayağı da var. Al elini istiyorsan şöyle koyayım.
Arkadaşlar biz sizin için uğraşıyoruz.
Arkadaşlar dönesu dediğin duydunuz mu bilmiyorum ama gerçekten biz sizin için çok uğraşıyoruz. Lütfen
Lütfen Allah
tıklayın, like atmayın. Çünkü bu TikTok hesabıma gidiyor, kalp atın.
sen kalp atın çünkü kalp
Ama YouTube hesabıma da yükleyeceğim. Onu unutmayın.
kalp bir de kalp atın aşağı kıtlayayım da.
Tıklayın, tıklayın. Ding dong.
Allah birazcık daha dursun.
Olmaz tatlım. Gideceğim.
E benim de canını.
Takı kavanozu benim normal. İçindekiler zaten benim. Arkadaşlar dönesu sen kapattın mı videonu?
Hı? Hı?
Şimdi
Yok. Arkadaşlar şöyle.
arkadaşlar merhaba. Ay merhaba demişim. Merhaba ben Döne, Dönenaz. Arkadaşlar Dönesu'nun kanalına abone olun. Like atın ve ding dong'a basın. Görüşürüz.
Ay ay.
Dönenaz gel şimdi burada kapanış yapalım. Gel.
Ben kapattım ki.
Benimkini gel. Şimdi arkadaşlar kapattım. Eve geçeceğim artık. Şimdi arkadaşlar
Şu da benimki. Göster arkadaşlar.
şurada şu Dönesu'nunki görmemişsiniz. Üstü de benimki gibi böyle aynı.
Ama onunki yeşil.
Benimki yeşil. Gel bakalım Dönesu bir. Kapanışımızı yapalım artık.
Ben de koyayım.
Evet arkadaşlar. Bu dediğim gibi hem TikTok hesabıma hem de YouTube hesabıma geçecek. TikTok hesabımı bilmeyenler Naz, tek Naz.
Naz şey
Bunun lavabosu var.
Labubum var, onu takacağım. Onu ayrı bir video atabilirim. İsterseniz tabii ki de, istemezseniz atmayacağım. Görüşürüz.
Arkadaşlar özür dileriz.
<laughs> Çok özür dilerim. Evet. Abone olmayı,
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.